Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor'dan elenen Yasin için Semih Öztürk açtı ağzını yumdu gözünü. Programdan yaka paça gönderilmişti. Son yorumu duyanlar titredi. T V sekiz ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'dan elenen Yasin Obuz hakkında şok açıklama. Survivor Extra'dan yaka paça gönderildiği konuşulan Semih Öztürk, açtı ağzını yumdu gözünüz. Son sözleriyle ortalığı titreten Semih Öztürk, milyonları ikiye ayırdı. Survivor hayatı sonlanan Yasin Obuz hakkında öyle bir şey dedi ki, Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Eleme adaylarının ortaya çıktığı Survivor yarışmasında Evrim, Yasin, Gökhan ve Hikmet arasından elenen isim Yasin Obuz olmuştu. Yasin Obuz'un vedasından hemen sonra ise Semih Öztürk, skandal bir açıklamada bulundu. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasından diskalifiye olmadan elendiği için mutlu olduğunu dile getiren Yasin Obuz, ben hiçbir zaman kimsenin hakkını yemediğimi düşünüyorum. Kimse için kötü düşünmedim. Hep iyi yönden bakmayı denedim. Her şeye güldüm, altı tane ceza alınca bunu zaten kabulleniyorsunuz. Diskalifiye olmadığım için mutluyum, gülüyorum, gülerek buradan gideceğim. Arkamda Gökhan'ı bıraktığım için üzgünüm ama tüm kalbim onunla, sözlerini dile getirmişti. Elenmesinin ardından Survivor Extra programından eşinin paylaşımından dolayı kovulduğu iddia edilen Semih Öztürk, şok bir paylaşımda bulundu. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor Yasin'in vedasının ardından eski Survivor Extra yorumcusu Semih Öztürk, Yasin'i de yedi bu düzen. Lobileşmeyle yarışmayı götürenler var, yorumunda bulundu. Açıkça Seda ve ekibini hedef alan Semih Öztürk'ün bu paylaşımına binlerce destek yorumu geldi. Birçok kişi ise attıkları S M S'in haddi hesabının olmadığını bile isteye yarışmadan Yasin Obuz'u gönderdiklerini dile getirdi. Gündeme bomba gibi düşen bu paylaşımın arkasından Semih Öztürk'ün yeniden Survivor Extra programına döneceğine dair iddialar ortalığı salladı. Yasin Obuz'u desteklediği bilinen Semih Öztürk'ün Koloni adı verilen grubu hedef alması şok etti. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.